Yemeklere lezzet katmak adına kullandığımız yağların bilinçsiz tüketimi tehlikeli olabilir. Trans yağ olarak da adlandırılan seçeneklerin aslında sağlığımıza büyük zararlar verebileceğini belirten Profesör Doktor Canan Karatay, sağlıklı tercihlerini de sıraladı. Kızartmanın sağlığımız için faydalı olmadığını ancak zaman zaman zeytinyağı veya tereyağı gibi doğal yağlarla tüketilmesinde sorun olmadığını söyleyen Karatay, tohumdan elde edilen yağlardan ise kaçınılması gerektiğini söyledi. Doğal zeytinyağı ve doğal tereyağının yanma derecesinin yüksek olduğunu, bu nedenle düşük sıcaklıkta kızartmalarda kullanabileceğini söyleyen ünlü profesör, ayçiçek yağı gibi tohumdan elde edilen yağların ise ısınmaya başladığı an kanserojen maddeye dönüştüğünü söyledi. Trans yağların bağışıklık sistemini yok ederek hastalanmamıza da hastalarımızda da sebep olacağını belirten Canan Karatay, bağırsaktaki florayı da bozduğunu söyledi.